Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Allah dostlarım efendi. Ha? Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi.
Selam dostlar, merhabalar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoda daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün marjinal roleplay tanıtacağız. Yanımda sunucunun ikili ekibi ve kurucuları var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle sunucunun konseptini alalım biz.
Sunucu Amerika'da geçmekte. Türk rolleri yasak. Şu anda ayarlanmadı bazı şeyler. O yüzden bende var. E, roller hard, ekonomi Amerika'nın gerçekteki gibi yani şekilde.
Tamamdır. Ee, çekiliş vesaire var mı?
Çekilişi sen orada slash market yaz. İstediğin bir şey varsa oyuncularımıza verebilirsin.
Y P iki ve üç verelim o zaman. E, bu arada sunucu ne zaman açılıyor?
Sunucu on yedi Haziran Cuma günü akşam sekiz civarında açılacak canlı yayın eşliğinde.
Tamamdır.
Ee, burada ilk girdiğinde bir tane kutu kiralama var. Tıkla istersen.
Evet, böyle bir ekran geldi. Evet, işime yarayabilir tıklıyorum o zaman.
Aynen. Burada oyuncular ilk girdiğinde kolaylık olması amacıyla kiralama yeri yaptık. Burada da telefon almak için bir abla var. Yeni gelenler aramasın.
İyi düşünülmüş. Elinize sağlık.
F birde öyle bilgi paneli falan yok. Direkt beş M'deki gibi. Burada kucaklama falan var. Kimlik göstermedir. El oyunları falan var bu şekilde. Animasyon menüsü var.
Şöyle.
Mesela kucaklama isteği gönder. İnsan eylemlerine. Kucak boşluk kabul yazınca bu şekilde oluyor. F birde tekrar kucak indir basınca indiriyor.
Gayet güzel.
Araçta da, araçta da aç istersen. Araçta farklı bir şekilde araç menüsü çıkıyor karşına.
Ha, burada farklı geliyor.
Aynen. Hudu filan zaten görmüşsündür. Bayağı tarzı kullandık yine.
F dokuzda da böyle ekran kararıyor hafiften. F on birde böyle.
Kayıtta mısın?
Aha.
Ha, tamam. Sana bir tane telefon vereyim şöyle. Aç bak istersen. Telefonda mesela orada sarı sayfalar var. Vergi ödeme falan banka var. F bire gel, orada polis eylemleri var.
Aynen geldi şimdi.
Burada mesela kamu cezası var. Ben sana vereyim denemek amaçlı. Buraya giriyorum. Miktarını yazayım. beş yazayım mesela. Gönder dediğimde direkt seni P D'nin önünde gönderiyor. Şöyle boş
Ha, bu beşimde da vardı aynısı.
Aynen. Payım tarzı. Burada markalar çıkıyor. Oraları durağa tıkla istersen buraya. Sol tık at.
Liste çıktı.
Evet, buradan istediğin yere gidebiliyor. Onların isimleri düzenleyeceğiz. Değişiklikler olacak. Mesela herhangi birine tıkla. Seyahati başlat de.
İ G S'ye gittim.
Direkt seni gönderir.
Kadıköy benzinlik diyerek.
Şöyle birkaç meslek göstereyim sana.
Evet, şöyle toplayabilirsiniz.
Burada işleme var. Topladıktan sonra işliyorsun.
Yine E'ye basıyoruz. Komuta falan gerek yok. Gayet iyi.
Burada da satma yeri var. Dedikten sonra burada kenara sat satıyor. Aynen, illa faction'da olduktan sonra.
Kaç lira veriyor peki?
Onlar tam ayarlanmadı ama hatırlamıyorum yani. Burada da karpuz topla.
Burada yine E.
Ben birkaç tane topla.
Bu arada F on bir radarımıza da bakabilirsin.
Topladım bir tane. Ha, onu gösterdim ben F on bir.
Burada da işleme var.
Yine E tuşu.
Yine ev. Aynen.
Yaptım.
Burada da satma var.
Tamamdır. iki yüz elli dolar kazandım.
Şöyle mesela burada deniz feneri var. Gel farklı. Burası da böyle.
Hmm, bayağı iyi olmuş.
İleride de, ileride de yat var böyle kocaman. Burada da şimdi hem yaza gidiyoruz. Güzel roller döner. Tatil rolü falan.
Bence de.
Burada böyle konser map'i var. Burada da sosyal rol amaç. İçerisi de bar tarzı. Takılmalı falan. Gel istersen adama tıkla. Buradan olta sat.
Tıkladım. Bot oltası. Aldım.
Burada slash yem al yaz.
Yazdım.
Oltaya al eline. Aldın mı? Denize tıkla bir kere.
M ile tıklıyorum. Ha.
Tamam. Şimdi bekle. Balın gelmesini bekliyoruz. Gelince de bir ekran çıkıyor karşına.
Çıktı. Neyle bunun? Ha, space'miş.
Space'de orayı tutturacağım.
Yakalayamadık.
Geldi mi? Yakaladıktan sonra uğraşma istersen gel. Yine içeride olta aldığımız yerden burada balıkları satıyoruz tuttuktan sonra. Balıkları sat diyor.
Bayağı iyi. Klasik diyelim.
Ve mesela donate map'lerimiz var. Farklı farklı. Fly aç, uç istersen etrafa bak. Şurada da böyle güzel ev var. Gel istersen. Fly ile gezebilirsin burada.
Garajlı, havuzlu.
Böyle birkaç tane farklı farklı objeli evlerimiz var.
Trampolik var lan.
Bir de e, seni çekeceğim Burak. Bir dakika.
Tabi.
E,
Mesela burada da var. Bak istersen. Ondan sonra seni çeksin.
Şu şekilde. Tam çekebilirsin.
de şöyle var.
Park İ G S'nin yanında.
Aynen.
Burada şu evlerimizi
Buralara daha çok farklı farklı yerler yapacağız. Değişiklikler yapacağız buraya ben.
Burayı da değiştirmişsiniz. Bayağı iyi olmuş.
Aynen. Mesela ben sana gel be. Burada da FiveM gibi ölüyorsun. Onun çözünürlüğü ayarlanmadığı için gözükmüyordur belki sende. E'ye bas mesela. Bildirim gönderiyor direkt.
Evet dostlar, videomuz buraya kadar da umarım videomu beğenmişsinizdir. Cuma günü yani karne günü akşam sunucuya gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.